Yayın kaç saat sürecek bilmiyorum ya. Hey. Efendim sizce ikinci dalga ne zaman gelir? Birinci dalgadan sonra. ya <laughs> bütün sırrı bozdun ya. <laughs> hey. Burada ne yazıyor okur musun? Mil kas mi. Mil kas mi mi ne? Mi. X. X. Sao mo ni mi. Somane somane. Ayak parmaklarındaki kılları dişimle koparmak istiyorum yayınlar abi. Babam benden 38 yaş büyüktür. Benim yaşım 7 ise babamın yaşı kaçtı? Ee, 38 yaş büyükse 30 ekledi mi? Ee, ben anlamadım şimdi. Babamla ben kardeş miyiz? Hey. Memleketinizi bir cümleyle anlatır mısın? Ninde 11'e yollamış. Duyduğuma göre chat yenge arıyormuş. Tukan beni bulsun. İyi yayınlar. Türkiye mi? Memleket olarak nereliyseniz efendim. Öyle bir özelliğini söyleyin ki biz anlayalım. Şu Nereli. an var ya tam e, kişisine geldiniz. Adana'dayım ben. Hey. Abi sana hediye gönderen ES'nin açılımı eski sevgilin olabilir mi? İlk Cumhurbaşkanı kimdir? Dağmin Ravuk Rektaş <laughs> Kim efendim? Ravuk Rektaş Emin misin? Eminim Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir? Atatürk Zaten Atatürk zamanında kuruldu İsmet İnönü de olabilir ama Atatürk Neden İsmet İnönü dedin? İsmet İnönü bilmiyorum neden dedim aklıma o geldi hiç Ama Atatürk Hayır İsmet İnönü Son kararını ver Atatürk Atatürk İsmet İnönü <laughs> Kaça gidiyoruz? Lise 1'e geçtim. Ha <laughs> çıktı. Recep Tayyip Kılıçdaroğlu mu diyordu? Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir? Recep Tayyip Kılıçdaroğlu. <gülüyor> <gülüyor> hey. Üzerinde ne yazıyor? Abilerin abisi. Yalnız bir şey diyeceğim kızmazsan. Biraz çökmüşsün. her seni yormuş, incitmiş. <laughs> Üzerim ne <mi> abi? Süperiyor. 5 <laughs> yaprak. Beş yaprak abi. Ağaç yaprağı. Süperior ne demek? Tatlı demek abi. Efendim üzerinizde <laughs> ne yazıyor? <laughs> Gucci. Efendim? Gucci. Bilmiyorum inan. Yakışıklı oğlan demek herhalde. Cimmişsin Bugün saçlarım <laughs> ayakta <anh de> bahsediyor. Bilen <laughs> Blendax'tan mı yıkayayım artık? Okumuş da bir. Hayatın sikilmiş diyemedi. <laughs> ne yapayım? Öf Gucci mankeni misin modeli misin be? Şekil gelir geçer, güzellik gelir geçer. Seni savun ben. Hey. Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı? Gelmesinler. <laughs> gelmesinler, gelmesinler. Abi benim kafayı hey. yedik biz ya. Galaksimizin ismi nedir? Universum. Universum. <laughs> Nereden biliyorsunuz? Çünkü Almanya'da yaşadım, üniversite okudum ve 8 tane dil biliyorum. -"Galaksi mi?" -"Galaksimizin ismi Türkse. -"Efendim?" <laughs> -"Galaksimizin ismi." <laughs> -"Hanife Topgözoğlu." -"Efendim?" -"Hanife Topgözoğlu." -"Kiminle birlikteyiz şu anda?" -"Yalnızım." -"Yok." -"Yapayalnızım." -"İsminiz olarak." -"Davut Keser." -"Galaksimizin." -"Galaksi S3." <laughs> -"S10." -"Galaksir <laughs> -"Galaksimizin ismi nedir?" -"Bilemiyorum." -"Bizim Galak-" Hayatta karşı tutumunuz hep böyle olsun. Yok. Galaksimizin ismi nedir? Bilemiyorum. Bu. Nokta abi. Bilmiyorsan bilmiyorum. Eli salla ve it. Bizim galaksimizin ismi nedir? Galaksimizin ismi... Bilmiyorum inan. Galaksinizin... Telefon şey mi yoksa... Kanal şey mi? galaksi Türkiye olarak. Türkiye olarak Türkiye güzel. Hey. Küçükken ne olmak istiyordunuz? Pilot. Pilot. Şimdi ne oldunuz? Tekel. Tekel bayi. Millet uçuruyorum şu an. Bak ne kadar yaratıcı, güzel, güzel laf. Hey. İngilizce ile aranız nasıl? Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını. Hello. Bana küfür etme ama ha. <laughs> <laughs> Tatlı Bugün çok güzelsiniz. Teşekkür ederim. Merhaba abi 2 yıldır evlenmeye doğru giden bir ilişkim 2 ay önce bitti ve şu an bir arkadaşımla ilişki yaşıyor. Hayatımın tüm planlarını buna göre yapmıştım. Yapmayacaksın işte. Bugün çok güzelsiniz. Teşekkür ederim. Yeni planlara başla kardeşim. Teşekkür ederim. Bugün çok güzelsiniz. Teşekkür ederim. Muhteşemim. Bugün çok güzelsiniz. Nasıl? Ne alaka şu an abi bu? Ne oluyor şu an böyle yani böyle bir, bir dakika ya çekme. ATM'nin açılımı nedir? ATM. Atatürk Türkiye ve milleti. Tamam, Metroseksüel <laughs> <'ü ver> misiniz? <laughs> Hayır. Neden? Ne diyor lan bu? <gülüyor> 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 metroseksüel nedir? Başka birine sor. <laughs> Bize aşar onu alalım. Yani, Bak. Abi, metroseksüel misiniz? Allah'a şükür. <laughs> Nerenize bakıyorsunuz? <laughs> Cahatımı her şeyimi. Tabii tabii. Tabii. Bakımlı bir erkek misiniz? Erkeğim. Erkeğim. <laughs> Nesiniz? Aztekil. Aztekil. Erkeksiniz. Bakın. <laughs> Bu, işte yatağa i̇şte, siz yaparım. Azrail gelse ve size şunu sorsa: Sizin mi canınız Ali'm eşinizin mi? Hangisini tercih edersiniz? Allah... Bu kadın ne deşimindir. Bu kadın ablam kesin eşi. Eşimkin alsın. <laughs> Çünkü biz 50 yıllık evliyiz usandım sandım artık. <laughs> Yeter. Efendim Azrail gelse desek ya. size. Sizin mi canınız Ali'm eşinizin mi dese? Kimi tercih eder? <laughs> Ben kılasın eşim iki kız. Ela El Ne Ben kendimi idare edem ama bir bayan kendisini idare edebilir. Şimdi aynı soruyu yengeye sorabilir miyim? Sor. <laughs> eşim iki ne? Çünkü <laughs> Bak bunu hatırlamıyordum. Bir erkek gibisi hiçbir şey yapamaz edemez. Aha benim gözlerim görmüyor. Aha koluma geçmişim. Efendim Azrail geldi diyelim. Buyur. Bence karıştırdı ya abla. Azrail gelse desek evet. ki senin mi canlı alayım eşinin mi? Kimi tercih edersin? E eşimin derim. <gülüyor> <gülüyor> Neden? <gülüyor> önce ben önüne sağlık. Kendini düşüneceksin. Sor. E eşimin canını alsın. <laughs> ben de aynısını <gülüyor> diyorum. Neden efendim açıklar mısın? ben de yaşamak isterim. Tabii ki al götür derim hem onu. Niye ben gideyim? Para da veririm. <laughs> ne kadar istiyorsa. Yeter. Yani. Yeter. Bir yere kadar bayıyor sonra. Azrail gelse kapını çalsa dese ki senin mi canın alayım yoksa eşinin mi? Eşimin derim. Neden? Eşim olmadığı için. Bakış yok iyiydi. Türkiye nerededir? Türkiye ne? Coğrafya olarak mı? Evet abi. <laughs> Ortada. Nerenin ortası? Türkiye'nin ortasında. Türkiye, Türkiye coğrafi olarak nerededir? <laughs> Kaç, kaç, kaç. Gönder, kaç. Gönder, kaç. Gönder, yavaş. Gönder. Efendim, hem yatakta hem de trafikte söylenen bir söz. Oha. Yani başka bir şey olmaz yani. Direkt oha. Hiç bir şey gelmedi ya. Oh. önüye baksana. <gülüyor> <gülüyor> yatakta. <gülüyor> o yatakta ne de Bence güzeldi. <laughs> hem yatakta hem de trafikte söylenen bir söz. Hmm. Annem yanında. Annem <laughs> yanımda diyormuş. Çocuğun da hiç hiçbir haberi yok. Bu sesi çıkarabilir misiniz? <laughs> Bravo kardeşim çok güzel. Şu sesi çıkarabilir misiniz? <laughs> yok bende ağzımda diş O <laughs> Ses çıkmaz. Şu sesi çıkarabilir misin? <laughs> fık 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 Elti kimdir? Elti babamın görümcesi. <laughs> elti eşinin şeyidir. Ne ya? Ah. Senin eşinin şeyi... Bu dayı önceden cevap vermedin bir şey ya. Elti olur yani. Mesela benimle de abimin şeyi bu eşiyle beraber şey olunca birbirine elti olurlar. Elti kimdir? Elti mi? Şey e, bu duvar deldiğimiz alet <laughs> olacaktı sanki. Öyle bir şeyler hatırlıyorum. Süper lekeyi okur musunuz? Ne demek okurmuyor? Ben Müslümanım kardeş. Gerek yok ona. Subhanak ve Az önce evliliğiyle ilgili yani evlenmek zor olan ve sonradan arkadaşıyla birlikte olmaya başlayan kız için Deadman demiş ki nasıl bir el kırıklığı uğradığımı tahmin edebiliyorsundur. Bu el kırıklığıyla yaşamaya devam edemiyorum. Sence ne yapmalıyım? Gerçekten zor durumdayım. Ya artık ben izleyenleri sıkmak istemiyorum bu konuda. Yani aynı şeyleri biliyorum. Beni hep izlemeyen insanlar gelip bir şeyleri soruyorlar ve ben aynı cevap veriyorum ki artık chat veriyor onun cevabını. Chat cevabını veriyor. Sen çete bak. Ee, binlerce kez cevap verdim. Gene vereceğim. Gene arkaya bir baba bir masal anlatma ya da bana bir masal anlat artık. Neyse doğrusu bir kurmuş boğazım çöküyorlar. Artık cevap vermiyorum. Ya şimdi bu böyle go next yapabileceğiniz bir şey değil. Tamam mı? Uzun süredir birlikteler evlenmek üzereler ve evlenecekler iki ay kalmış. kız ayrılıyor ve arkadaşıyla birlikte oluyor. Bunu öyle hemen nextleyemezsiniz. Böyle nexte kardeşim demek de olmuyor iş. Ama ben hep şuradan vurmak istiyorum insanları. Yani <laughs> ateş düştü yeri yakıyor. Bir, bunu dışarıdan o acı yaşamayan insan basitleştirebiliyor ve basitleştirilmesini istiyor. Ama karşı taraf bunu böyle tabii ki de algılamıyor çünkü acıyı yaşayan o ama bunca süredir seninle birlikte olan senin evlenmek üzereyken bir başkasına gitmiş olan bir kadın için ya da bir erkek için bu kadar değersiz bir varlık için neden bu kadar değerli olan seni üzüyorsun eşittir bu hayatta kendinizden daha fazla değerli bir şey yok bunu böyle birkaç defa düşünürsen düşünürsen hacını yaşar yaşar yaşar. Hop sıyrılırsın. Siz Yeter efendim. artık aynı cevapları vermekten sıkıldım ya. Ünlem ayrıldım ne yapmalıyım? Yazınca şunu klibi falan çıksın ya. Ben okuyamam. İçten İş, gelerek okurum da dışarı şey yapamam. Sübhaneke Allah'ım. Öte... Ya biri de çıkıp bana şey demiyor ya. Abi çok aşıktım. Bana çok aşıktı. Ama bir şeyden dolayı yani birbirini sikmeden, birbirine adilik yapmadan bir ayrılık hikayesi olsun da farklı bir şey konuşalım ya. Sürekli hak etmeyen tipler için burada acı çektiğinizi söylüyorsunuz. Burama geliyor ya. Oğlum ben hak etmeyen insanlar için kafa yani üzülmemeyi kafaya takmamayı e, 20 yaşında çözdüm ya. 20 yaşında çözdüm 20 20. 13 o yüzden bana sıkıcı geliyor bu sorular. Ha ama nasıl çözdüm böyle skile skile çözdüm işte. Siz de onu skile skile çözeceksiniz. Ama çözün artık. Tebarekes dike, gayrike cendike, vele ilahe gayrike. Subhaneke sümbül ananeke babaneke. Dur abi ne yapıyorsun ya? Sübhaneke okur muyum? Okuyayım. Kullallahu ahad, allahu semet, lem yilit ve lem gilet, ve yekünle küllel <laughs> küfu an ahad. Okurum. Subhaneke Allahümme vebehamdike, tebarekes muketel ve la ilahe gayrike. Yanlış okuyorsun bunu okuyorsun. Yanlış okuyorsun ya. Çok yanlış okumuyor muydu? abi. Ben mi? Ben okumayım. Oku vallahi. Ne anladın lan, lan. Ben bilmiyorum. <laughs> şey. Okurum ama şimdi ayıp olmaz ya siz Cüla Caddesi. Yani, ne Kulağını <laughs> Abla zaman kazanıyorsun. Ya da Bilmediğini belli ettin. Sübhaneke Allah'ım ve bebandik ve tabir oldum. <laughs> okur da şu an okuyamam. Sübhaneke'yi okur musunuz? Süper. Süpaneke. <laughs> Süpaneke okur musunuz? Süper. K okur musunuz? <laughs> ya okumuyorum. Evet. okur musunuz? Ben Şafii'yim. Eu varit. 50 lira yollamış. Tukan hocam merhaba yine ve hobi işte ne kadar değer verdiğinizi biliyorum demişsin. E, tabii ki de desteklerdi ama linkin gelmemiş. ve Yok okumam. Hangisini? Sübhaneke. Sübhanekellel... Ne? Kaddafillah değil değil mi? Başka? Gel gel, oku gel. <laughs> <En hal gülüyor> oku biz Almanya'dan geliyoruz. Hoş gelmişsin. Sübhaneke'ye okur musunuz diye soruyorum. Okuyamam abi ya. Neden? Şimdi heyecanla okuyamam. <laughs> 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 Kulallahu ahet mi diyorsun? Yok. Allahu semet yok. Başka? Aa, Sübhaneke yani. biliyor musun? Başka? Ama... Ya abi valla okuyabilirim de ama yani şimdi hepsini de... Çatır... Almanya'dan geldiğimiz için biraz... Biliyorsun. Usul abdestin niçin alınır? <laughs> Bunu önceden de yorumlamıştık hani. Almanya ile ne ilgisi var bunun diye. Cenabet <laughs> olmamak için. <laughs> abi bunu cevaplamayak ya. Nasıl alındığını da söyle, söyle. Ben abi ben şimdi ayıp kızlar var şey var. Olmaz öyle. Başka soru sor sen. <gülüyor> <gülüyor> kusur abdesti neden alınır? E, ee, bir şeye girdiğin zaman alınır. Her zaman alınır. Cuma günleri ben devamlı kusur abdesti alırım mesela. Nasıl alırsın? Allah Allah. Onun bir şartı şurtu var kardeşim ya. Dayı onu soruyor zaten. için bize aydınlatır mı? Ben biliyor mu Bahar'ım tamın bu, işin, bu, işin, bu, işin, bu işin. <gülüyor> <gülüyor> özetini? Ya mü müthişiz ya. Bilmez <laughs> olur. oğlum. Üç usulde üç teminde bir de abdest ediyor. Suyu dökersin. Nasıl niyet ediyorsun? Şey, niyet ediyorsun usul abdestin. Diye niyet edersin. Camı imamla git. O sana acıyı verir. Teşekkür ederim. Usul neden alınır? Canabet olduğu için abi. Nasıl alınır? Abi üç kere ağzına, dört kere kulağına, İki kere de ağzım şuradan da. Niyet eder misin? Gerekirse ederiz. Nasıl edersin? Ee, niyet ettim Allah rızası için. Cünüp olmamaya. Gusül abdesti niçin için alınır? Şeytandan kaçmak için yani. Ee, nasıl alınır? Nasıl alınır? Vallahi abi ben yeni geldim de acelem var ya. Gusül abdesti niçin alınır? Bu biraz RP'ydi Ne bileyim ben abi. Nasıl etmiyor oğlum? Cenabet dolaşmaman için alınır yani. Ee, sorun mu Allah için? Nasıl alınır? Abi sorun mu bu? Ne için alınır diye işte. Nasıl Yapmasınlar o işi hiç almasınlar abi. Hiç gerek yok. Ya Yeah. Boşver abi bunu. Kusura O da dojladı. Boku diğerine atıyor direkt. Ya abi boş ver bunu ya. Siktirat hadi görüşürüz Allah'a emanet. Niçin alınır? He? Gusul abdesti niçin alınır? Hayır gusul abdesti niçin alınır? Gusul. Usul. Boy abdestinin niçin alınır. Eee temiz içi temiz olabilmesine, niyeti iyi olabilmesi için usul alınır. Nasıl alınır? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme atla'an şeytan rejim ve şeyde la ilahe illallah ve eşin nebine Muhammed ya Resulallah alınır husul. Ee? Böyle mi alınır? E tabi böyle alınır. Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir? Mustafa Kemal Atatürk. O adı nedir? Bilmiyorum. Hastayım biraz hastayım mı? <laughs> Allah'ım ya 48 lira gelmiş Kerem çataktan. Yeni yılda başına devam diliyorum Tuki. Eyvallah. Tuki mi? Kerem mi? Çatak mı? Lan? Bizim Kerem mi lan bu? Ortaokul arkadaşım. Sen misin lan? SB Adur SB SB Donate atmış. Kerem bir saniye kardeşim. Bazen akışına bırakmak gerekir. Yaprakları, suyu, mevsimleri, olayları ve insanları ve bekleyip görmek gerekir sonuçları. Ve biri gelir seni sen eder, biri gelir seni senden eder. Beni benden eden adam, iyi ki varsın. Vay be! Ulan kolon ok ama! Görüyor musun? He? Şşş! Hala gizemini koruyor. Hala kim olduğunu söylemiyor. Bir gün bir itiraf edecek Muhammed Selim. Ben ben. Cengiz Ustak abi. Mustafa Kemal Türkün soyadı nedir? hiç düşünmemiştim <laughs> Mustafa Kemal Atatürk neymiş Atatürk dedim ya Atatürk <laughs> dedim ya. Mustafa Kemal Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı Mustafa Muhammed Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı Gazi Mustafa Kemal Gazi şey, şey paşa general Soyadı abi. Soyadı neydi? <laughs> Soyadı abi. Rütbe koyma abi. Mustafa. Kendisi başkomutan ama neydi ismi? Unuttuk ya. Başkomutan. Evet başkomutan. Kendi olmasa bu yaş, bu duruma gelir miydik? Bak <laughs> bu da... <laughs> bu da Atatürk'ü seviyorum ve saygı duyuyorum. Değerini biliyorum. Allah kahretmesin soyadını bilmiyorum. Bari bunlarla bilgi cümbüş yapayım da hani izleyenler bana çok sövmesin diye kurtarma aşamaları bak. Ee, Soya da olarak soyadı, soyadı. soyadı valla unuttum ya. Ya kendi reis olur mu? Bak her şeyi söylüyor bak. Bilgi genel var kendi maşallah. Maşallah Meşe ya. Savaştı bizi, bizi bak, kurtardı. Memleketimizi, da, memleketimizi kurtardı. Dünyanın, daha buna biz minnattarık. En sevdiğimiz Mustafa Kemal Paşa. <laughs> Mustafa Kemal Atatürk'ün <laughs> soyadı <gülüyor> nedir? Şey. Soyadı <laughs> Unut kaldık var benim yine. Ne olabilir? Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı. Mustafa Atatürk'ün soyadı. Boşver ya. Böyle sorular mı? Bu salgın döneminde kaç defa yaptınız? Sarı mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen... Bayağıdır yapamamış. <laughs> Bayağıdır yapamamış sıkıntı o. Tukan abi erkekler nasıl kızlardan etkilenir? Tukan abi erkekler nasıl kızlardan etkilenir? <laughs> Bizim memlekette bu soruyu sorabiliyor musun lan? Uçan dişi sinek bile etkileyebilir kardeşimizi erkeklerimizi. Herhangi bir özelliğin olmasına gerek yok yani. Er er erör verdim bir de soruyu öyle bir sormuş ki. Error verdim